Evet, şimdi deneyeceğimiz ürün de Milka Oreo Choco. Şöyle hemen pakete yakından bakalım. Klasik yine Milka'nın 100 gramlık çikolatası var elimizde. Oreo Choco dediği de Oreo'nun zaten içi kakao kreması dolgulu bir versiyonu var. Onu da Milka'ya uyarlamışlar sanırım. Hem bisküvi parçacıkları var içinde. Vanilyalı krema yerine de kakaolu krema kullanmışlar gördüğüm kadarıyla. Ben daha önce hiç denemedim bunu. Ben de ilk defa deneyeceğim. Açıkçası buradaki ürünler arasında da en az umutlu olduğum ürün bu. Çok fazla ilgimi çekmiyordu. Kalorimiz 3 parça için 110 kalori, 100 gram için de 522 kalori. Arkasına bakalım hemen. Şöyle içindekileri net bir şekilde göstereyim. Kakao dolgusu %40'mış. Bayağı fazla. Bisküvi parçacıkları da %12. O da bayağı var. Bu da birkaç senedir piyasada diye biliyorum. Görüyorum bayağıdır çünkü. 2-3 sene olmuştur herhalde piyasaya çıkalı. Tam çıkış tarihini bulamadım maalesef. Eğer siz biliyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. İsterseniz paketi açalım ve hemen deneyelim. Kolay açılabilir paket yine. Gayet güzel. Evet, yine klasik Milka yazısı karşılıyor bizi. Oreo bisküvi parçacıklarını yine çikolatanın üzerinde görebiliyoruz. Şimdi hemen şöyle bir kırmaya çalışayım ben. Bunu kırabildik en azından. Evet. Şöyle yakından göstermeye çalışayım size. Evet, içi kapkara bir Milka çikolatasıyla karşı karşıyayız. Hem bisküvit var, hem Oreo bisküvisi var içinde, hem de kakao kreması var. Bayağı yoğun bir ürüne benziyor. Bakalım tadı nasıl. Evet, tahmin ettiğim gibi çok yoğun bir çikolata. Yani kakao, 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 çikolata. Yani tadı çok kötü değil ama yani gerçekten çok yoğun çikolata ve kakao seviyorsanız tercih edebilirsiniz. Ben Oreo'nun o şurada gördüğünüz o içi kremalı, kakao kremalı versiyonu da denemedim. Onu seviyorsanız yine tercih edilebilir. Yani ben bu kadar yoğun bir çikolata yemek istesem zaten gider %70'in üzerinde bir bitter alırım. Onu yerim. Bunu da denemiş oldum ama bir daha tercih edebileceğimi hiç sanmıyorum. Şimdi zaten üzerinde bir çikolata, sütlü çikolata var. İçerisinde kakao kremasının yoğunluğu, yine Oreo bisküvilerinin kakaolu yoğunluğu. Bir de hafif bir acılık da var içinde kakao kremasından kaynaklanan sanırım. Bayağı yoğun bir çikolata oluşturmuş. Böyle yoğun sütlü çikolataları, içinde krema olan çikolataları seviyorsanız tercih edebilirsiniz bence. Ama herhalde satışlarda da en az tercih edilen Milka Oreo çikolatası budur diye düşünüyorum. Yine 8-10 lira arasındaki fiyatlara satılıyor marketlerde. Bilginize.